Merhaba sevgili yengeçler. 1-7 Aralık haftasına hoş geldiniz. Bu hafta yeni ay haftası. 3 Aralık'ta 11 derece yay burcunda yeni bir ay doğacak. Oldukça keyifli, sürprizli bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Sizin 6. evinizde doğacak olan bu yeni ay özellikle günlük yaşamınızda, çalışma koşullarınızda, alışkanlıklarınızda, günlük rutinlerinizde bazı yenilikler yapmanıza imkan verebilir. Yeni aylar yeni başlangıçları temsil ettiği için bu yeni ayla birlikte siz de bazı ani hızlı kararlar vererek günlük yaşamınızda değişimler yapabilirsiniz. Bu giyim kuşamınızda bazı yenilikler olabileceği gibi beslenme sisteminizde, diyetinizde yapacağınız bir değişiklik de olabilir. Sağlığınızla ilgili değişik uygulamalara girebilirsiniz. Günlük hayatınızda, iş yaşamınızda veya çalışma koşullarınızda yeni şartlar oluşabilir. Uranüs etkisi olduğu için beklemediğiniz kavramlar, ani kavramlar ortaya çıkabilir. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle yeni ayın enerjileriyle ilk günlerde biraz şaşırabilirsiniz ya da çok hızlı bir yeni ay olduğu için enerjiler ateş grubunda yoğunlaşıyor. Uranüs'ün de etkisi var. Hızlı yeni ayın enerjileri sizi birazcık şaşırtabilir, zorlayabilir ama günlük hayatınızın hareketlendiğini, keyfinizin ve enerjinizin yükseldiğini de hissedebilirsiniz. 5 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte yeni ayın enerjileri de daha aktif hale gelecek. Günlük hayatınızda iletişim trafiği artabilir. Daha fazla ufak seyahatler yapabilirsiniz. Evinizde veya ofisinizde daha fazla kişiyle birlikte olabilirsiniz. Misafir ağırlayabilirsiniz. Medya yayıncılıkla ilgili işlerinizde özellikle çalışma ortamınızda daha fazla artış olabilir. Ticari faaliyetleriniz hızlanabilir bu süreç içerisinde. 7 Aralık'ta Balık burcundaki Neptün ve Yay burcundaki Merkür arasında kare görünüm olacak. Özellikle o gün iletişimlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışma koşullarınızda, iletişimlerinizde bazı yanlış anlaşılmalar olabilir, unutkanlıklar, dalgınlıklar söz konusu olabilir. Bu da ufak tefek aksiliklere neden olabilir. O nedenle 7 Aralık günü özellikle biraz daha detay gerektiren işlerde dikkatli olmaya çalışmalısınız. Sevgili yengeçler, haftanın değerlendirmelerini gün gün günlük burç videolarımızı izleyerek de detaylı olarak takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.